Çocuklar, yemek hazır.
Herkese yeniden merhabalar. Güneşli Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pudingli irmik tatlısı hazırlıyoruz. Buyurun hep birlikte yapılışına geçelim. İyi seyirler dilerim. Muhallebisi için uygun bir tencerenin içerisine 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı irmik, 3 yemek kaşığı kakao, 1 litre de süt alıyorum. Sonrasında içerisinde kakao topağı kalmayacak şekilde bir tel çırpıcı yardımıyla güzel bir şekilde karıştırıyorum. Ve hemen ardından tencereyi ocağa alarak ocağın altını orta ayarda açıyorum ve sürekli karıştırarak kaynamasını sağlıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra birkaç taşım kaynatıyorum ve ocağın altını kapatarak içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum ve tekrardan karıştırıyorum. Muhallebinin sıcaklığıyla tereyağı eridikten sonra hazırladığım muhallebiyi sudan geçirdiğim bir borcam tepsisinin içerisine boşaltıyorum ve bir spatula yardımıyla üzerini düzelterek kenarda soğumaya bırakıyorum. Muhallebimiz oda sıcaklığında biraz soğuduktan sonra buzdolabına kaldırıyorum ve birkaç saat kadar buzdolabında iyice soğuması için bekletiyorum. Tatlımızın üzeri için 3 su bardağı süt, bir pakette hazır kakaolu pudingimiz var. Pudingi paketin üzerinde yazıldığı şekilde pişirdikten sonra kenara alıyorum ve ilk sıcağının çıkmasını bekliyorum. Ardından soğuyan muhallebiyi buzdolabından alıyorum ve bir bıçak yardımıyla kesiyorum. Daha sonra üzerine hazırladığım pudingi ekliyorum ve spatula yardımıyla düzgünce yayıyorum. Ve tekrardan buzdolabına kaldırarak 30-35 dakika kadar buzdolabında bekletiyorum. Sonrasında tekrardan dilimleri belirginleştirmek için kestikten sonra üzerine Hindistan ceviziyle süsleyerek servise hazırlıyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmak adına abone olmayı, tarifi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca videoyu sonuna kadar izlemenizi, izledikten sonra yorumlar kısmına tarif hakkında herhangi bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Şimdiden tüm destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ettikten sonra tatlının kıvamını sizlere yakından göstermek istiyorum. Bana göre tam kıvamında hafif ve çok lezzetli bir tarif oldu. Umarım sizler de bu güzel lezzeti dener ve seversiniz. Deneyeceklere afiyetler olsun diyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.